Olabilir, teke var işte görmem ama onlar kırdım hepsini, geçen hafta kırdım ya. İşte Ramazan'ın bayramdan üç gün önceydi işte ya.
Arkadaşlar burası Osmaniye Sumbas Mehmetli Beldesi Göz yani Göcenler Mahallesi. Yine muhtarımızın yerine geldik. Hayvanlar kırkılmış. Çoğu, kaç tane sattın muhtarım?
Tahmini yirmi üç, on altı, on yedi tanesini sattım.
on altı on yedi tanesi bunlardan satılmış.
Evet.
Diğerleri de müşterilerini bekliyor. Muhtarım diyor ki e, ben diyor fiyatlara uyarım diyor. Kimdi o? Neydi o? Belediye değildi.
Osmaniye Damızlık Birliği'ne koyarsa.
Osmaniye Damızlık Birliği ne koyarsa ondan tartıp veririz diyor.
Evet. Kasaplar Birliği. Aynen.
Siz gelin beğenin diyor. O zamana kadar bakarım diyor.
Bakıyoruz tabii ki ne.
Evet. Son güne kadar, bayramın son gününe kadar,
Onun tırnakları biraz büyümüş. Kesiyor yani tırnakları büyüyorlar. Büyüdü mü şey toparlama yapıyor.
bayramın son gününe kadar bakarız diyor. Kesim işi
Bayram, bayramın son gününe kadar bakmak. Arife günü teslim eder.
<laughs> Arife günü teslim ederim diyor.
<laughs>
Kesim,
Bayram günü son gününe kaldı mı mal benim olur.
kesim işi yok o zaman.
Kesim de burada alanlara kes yok tabii ki ne.
Kesiyorsun.
He.
Onun bir ücreti var mı muhtarım?
Tabii onun da bir ücret koyuyorlar. Ama hısım akraba olduğunu onlardan bir şey almıyoruz.
Tabii bir bıçak parası, bir bıçak parasıyla.
He. He.
Arkadaşlar geçenkinden biraz daha hayvanlar canlılaşmış. İyi diş olmuştu bunlar.
İyi diş oldu. Evet, o gün iyi diş etmiştik işte.
Evet, iyi diş olmuştu. Biraz sıkışkındı hayvanlar.
Toparlamaya başladı hayvanlar kendini ya.
Toparlamaya başlamış, evet.
Abi sen giden sene daha mı çoğuldu bundan?
Bunlar mezi tekesiydi.
Evvelki sene miydi?
Giden sene kırk kadar vardı. Evvel sene e, tahminim yetmiş seksen vardı. He.
Yine gelmiş.
Ama kalite mal vardı.
O büyük hayvan şuydu herhalde değil mi?
Evet.
Geçenki.
Aha.
Evet, hayvanlar toparlanmaya başlamış. Birkaç tane kırkılmamış var içinde, şu yine
Onları bu hafta kırkacağım. Hafta sonu.
hafta sonu kırkılacakmış onlar da.
Son tekemiz de Erhan Ömür aldı.
Erhan Ömür.
Evet.
Ha tamam, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Şu, şu büyük gitmişti değil mi? Neredeydi o?
O büyük de gitti. İşte öbürü bir teke kaldıydı. O da içeride mi?
Evet. O da gitti değil mi?
Onu da verdim büyük teke olarak.
Evet.
Ha, içerideymiş o da.
Şu var içinde bir tane iri. Kaç kilo gelir muhtarım?
Tahmini yüz on kilo şu an.
yüz on kilo civarındaymış. O duruyor mu?
Kalmadı kalmadı. Büyük tekeler verdik hep.
Ha, bunlar gitti.
Teke kalmadı.
Tekeler gitti.
altı tanemle bir çeviricim kaldı ya.
Evet. Şunlar kaç kilo gelir muhtarım, şu küçükler?
O tahminim şu an yetmiş civarlarına gelmesi lazım.
yetmiş kilo.
Evet.
Daha küçüğü var mı? Böyle müşteriler hani istiyor.
Ya küçük olarak şu beyaz var bir tane, şu giden.
Daha küçükleri arkadaki, evet.
Evet, şu beyaz var.
O kaç kilo gelir? altmış gelir mi?
O da altmış altmış beş. Bir şu var işte kalan.
Şu mu?
Evet. Kalan biri şu pencerenin altındaki var.
Evet.
Yani fazla bir malım kalmadı.
Fazla bir şey kalmamış arkadaşlar. Daha bayrama iki ay var ama.
Zaten hafta sonu şey gelecek. Sulama Birliği'nden arkadaşlar gelecek. İki tane de onlar alacakmış.
Evet.
Zaten üç tane verdim onlara da.
Yani e, bu sene erken başladı ya. Niye?
Erken başladı bu sene.
Niye acaba bu kadar erken başladı? Hayvan mı yok piyasada? Az mı?
Hayvan az, giden senenin de korkusu var.
He. Giden sene uçmuştu fiyatlar herhalde bayramdan sonra.
Aynen. Bayramdan sonra da Arife günü bittiydi zaten mal. Ben Arife'den önce bitirdim de malı da.
Evet. Arkadaşlar gelip bakabilirsiniz. Kabala da alabilirsiniz burada.
Tabii ki Kabala, Kabala'da verdiğimiz oldu.
Şu nedir mesela kabala? Şu.
Onu verdim.
Onu geçtik. Bir arkasındaki.
O da verildi.
Şu.
O tahmini yirmi lira.
<laughs> Kaç kilo gelir muhtarım?
Şu an altmış beş falan gelir. İşte kurbanda seksene yaklaşır tahmin ediyorum.
altmış beş. Kurbanda seksene yaklaşır.
Evet.
Yani seksen lira, yirmi lira mantıklı.
Evet.
Mantıklı. Arkadaşlar şu anda al git fiyatı değil bunlar. Kurbana kadar bakılacak bunlar. Kaç kilo daha alır bunlar muhtarım?
Ya şu an iki ay var. Nerede, nereden baksan bir on beş kilo alması lazım.
altmış gün falan var. Alır değil mi on beş kilo? Yani şu gördüğünüz hayvanlar on beş kilo, on beşer kilo daha alacak. Siz o fiyattan alıyorsunuz. Yani bunu yirmi lira dediği iki ay sonra on beş kilo daha üzerine koyacak. O fiyat öyle alıyorlar. Değil mi?
Tabii tabii.
Bugün de böyle kısa bir çekim yaptık arkadaşlar. Buradan geçiyorduk, bir uğradık muhtarımızın yanına.
Hoş gelmişsin, sefalar getirmişsin.
Teşekkür ederiz. Muhtarımızın yanına gelip hayvanlara bakabilirsiniz. Almasanız da kahvesini içersiniz, gidersiniz.
Aynen, kahvemiz her zaman açık, yemeğimiz açık.
Eyvallah, sağ olasın muhtarım. Kurbanlıklarımız bu kadar. Şu da gitmişti değil mi muhtarım?
Evet, en son ona Erhan'a verdim dedim ya, Erhan Ömür'e verdim.
Ha, bu Eran'a gitti. Eran Ömür'e. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun ona da. Allah utandırmasın.